Sevgili seyircilerimiz yanımızda, pardon, sevgili seyircilerimiz Şehirden Haberler programımız hız kesmeden devam ediyor. Bugün size Hatay'dan sesleniyoruz. Yanımızda psikolog Gizem Turan var. Şimdi onun değerli bilgilerini alacağız. Merhabalar Gizem Hanım, nasılsınız?
Merhabalar Çağla Hanım, İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz, teşekkürler. Bize birazcık kendinizden, eğitimlerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben klinik psikoloğum. Eee, kliniğimde yetmiş beşinci Yıl Bulvarı'nda. Şöyle izah edeyim, çocuk ergen yetişkin çalışıyorum. Terapi süreçlerim, eee, danışanın ihtiyacına göre farklı ilerliyor. Oyun terapisi, eee, kısa süreli çözüm odaklı terapi, E M D R tedavisi şeklinde tedavi yöntemlerim mevcuttur. Bu şekilde tedavi yöntemlerini danışanın ihtiyacına göre ilerletiyoruz. Bu şekilde uzmanlığıma devam ediyorum.
Kaç yıldır burada faaliyet gösteriyorsunuz?
Ee, yaklaşık bir yıldır kliniğim mevcut. Ee, daha sonra öncesine ve sonrasını baz aldığımızda ya-, yaklaşık altı yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Daha önce hastanede, e, çocuk esirgeme kurumunda, anaokulunda, özel eğitim merkezinde, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı, e, Gençlik ve Spor Merkezi'nde ve Sosyal Hizmet Merkezi'nde görev yaptım.
Peki Gizem Hanım, bize birazcık E M D R tedavisinden bahseder misiniz?
Tabii ki. E M D R tedavisi travmalar üzerine çalıştığımız bir alandır. Ee, şöyle söyleyeyim, e, yaşadığımız, e, psikolojik bütün problemlerin temelinde travmalarımız vardır aslında. Panik atak, anksiyete, depresyon, bunların temeli E M D R'la çözülebilecek şeylerdir aslında. Travmayı aldıktan sonra sağlıklı işleme dediğimiz bir tedavi sürecidir. E, cihazla veya el yöntemiyle yapılır ama psikolojik problemler, yani ilaç, e, destekli de gidebilir ama ilaç destekli çok gitmiyorum açıkçası. O yüzden E M D R tedavisi travmaları çözüp, e, sonuca kavuştuğumuz bir tedavi yöntemidir.
Gizem Hanım, danışanlarımız sizi neden tercih etmeli?
Çağla Hanım, şöyle söyleyeyim, ben altı yıldır bu mesleğin içerisindeyim. Klinik psikoloji yüksek lisans mezunuyum. E, altı yıl içerisinde, e, binlerce vaka gördüm ve bu vakanın verdiği bir tecrübe olduğuna eminim. Ekstra olarak, e, tedavi süreçlerinde aldığım sonuçlara dayanarak tabii ki beni tercih etmeliler.
Sizden hizmet almak isteyen danışanlarımız size nasıl ulaşabilir?
Tüm sosyal medya hesaplarından Psikolog Gizem Turan olarak takip edebilirler.
Değerli seyircilerimiz, bugün size Hatay'dan seslendik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.